Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta oyun oynayacağız. Etraf bu şekilde. İlk olarak bir odunumuzu kazalım. Hemen şöyle çok, çok çevirmeyeceğim. Oduna çok çevirmedim. Belki lazım olur. Bir tane bundan yapsam yeter. Bir tane kazma yapmamın sebebi direkt taş çağına geçeceğim. Aa, demir. Çok güzel. Şanslıyız. Çok şanslıyız. Şöyle hemen bir taş kazmamızı yapalım. Oh. Çok güzel damar bulduk. 11 tane. Güzel. Bunlardan hemen şöyle. Şöyle şunu alayım. Her neyse. Biraz da taş kazayım, sonra yukarı çıkarım. Oradan yemek almam lazım. Yemek almazsam muhtemelen ölürüm. Ama benim açlıktan öldüğüm hiç görünmez. Yani merak etmeyin. Ben yemek bulurum.
Şöyle. Pekala. Aslında burası çok güzel bir yermiş. Ben şuradaki inek ve koyunları alayım. Pardon, koyun alayım. Şimdi kazmayla avlayacağız. Şöyle öldürelim hepsini. Atı öldürmeyeceğim. Ondan sadece deri çıkıyor. Ah, bir tane daha koyun. Bari şey yapayım. Bari ne derler onun adına? Yatak yapayım. Niye kazmayla öldürüyorsun diye sormayın. Daha demire geçmedim. Oh güzel, tamam. İyi geldi en azından. Aa, çubuk. Benim de buna ihtiyacım vardı. Ama ilk olarak şu tahta kazmayı yaksam iyi olur. Sonra bunların hepsini çevireyim. Tamam. Bir odunum daha varmış. Kendime en önemli olan yatağı yapsam işimi garantiye alayım. İki tane de yünüm oldu. Bu yünlerle dragonu şey yapmak için kullanırım ama köy bulursam çok güzel olacak ama. Köy bulmam lazım. Ha, burada şey varmış. Niye buraya girmediysem. Biraz daha oduna ihtiyacım var aslında. Şu ağacı da alırsam benim için çok iyi olur. O zaman da zaten pişerler. Ben de diğerlerini alırım. Hadi. Pekala. Ölürsek bitmiyor. Oyun bitmediği için istediğim kadar ölebilirim.
Aa, bunun çocuğu varmış. Aman tanrım, çocuğun mu? Çocuğu varmış. Neyse bu kalsın. Ah be. Yazık oldu. Pişmiş mi yoksa şey mi bitmiş? Pişmiş. Tamam, güzel. Ben de yemekler pişsin. Birazcık pişsin lazım. Ben de o sırada en önemli olan şeyi, yani benim için en önemli olan şeyi yapacağım. Kalkan. Bir kalkan işimi görür. Bir balta. Evet. Bir iskelet sesi duyuyorum. O yüzden acele edeceğim. Kazma. Bir envanter düzeni yapsam çok iyi olur. Şu düğmeyi at. Şuraları bir... Şunu şuraya. Bir yerden iskelet sesi geliyor ama anlamadım. Tamam, burası açık bir maden. Veya şuradan geliyor. Ama bilmiyorum yani. Pekala, benim için önemli olan şöyle çok yapayım birazcık. Bir tane de kova yapayım. İşime yarar. Şunlar pişsin. Ben bu sırada şöyle kendime birazcık ben su alayım. Su her zaman ihtiyaç vardır. Tam zaten hemen madene ineceğiz. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Ama çubuklar yetmeyecek. Ben şunu bir çıkartayım. Şu odunu da koyayım. Tamam. Başka var mı? Neyse, onlar şey olana kadar şu domuzları alayım.
Tabii ki bunlar kaçarsa olmaz. Arkadaşlar şu an telefondan oynuyorum. O yüzden birazcık sıkıntı oluyor benim için. Tabletten videoyu çekemiyorum. Maalesef böyle bir sorun oluyor ama olsun. Yakında tablette oynarım. Daha güzel olur. Hemen hızlıca yatalım. İşimize devam edelim. Boom. Şurada bir tane domuz gördüm. Onu alırsam güzel olur. 3 tane varmış. Şöyle düz bir şekilde öldüreyim. Şu iki domuzu da alırsam bence biter yani. Bunları çiğ de yerim. Bir sıkıntı olmadı. Tamam, kaç tane oldu? 12 tane, güzel. Güzel güzel. 12 tane iyidir. İdeal yani. Zıplamamaya özen göstereceğim. Heh, tamam, hepsi pişmiş. Şunları da koyayım. Başka ne atabilirim? Hiçbir şey. Tamam. O zaman pılımı pırtımı toplayayım. En iyisi pılımı pırtımı bir toplayayım. Şu odunların olduğu yere gideyim. Git gel git gel yapmaya gerek olmaz böylece. Zaten pişmiyor şu anda. Oo. İyi yavru inekçik. Tamam. Şu odunların yerine geleyim. Arada parmağım kayıyor arkadaşlar. O yüzden böyle biraz yamuk gidiyorum. Şu ağacı keseyim. Birkaç tane ağaç keseyim. Çünkü bayağı bir işim olacak. Madene gidip elmas setle çıkmak istiyorum. Kendime öyle bir amaç koydum nedense. Yani herkesin öyle bir amacı vardır. Madene indiğinde belki demir set olarak çıkarsın. Belki elmas setle. Bu değişir.
Kaç tane toplamışım ben? 13 tane. Güzel. İlk yemeğimizi yiyelim. Ve şurada bir yarık var. Evet, buradan inebilirim. Güzel, buradan 12. katmana iniyordur. Sizin için. İniyordur ya. Ama muhtemelen inmiyordur. Burası ikinci durağımız olacak. Ama ilk önce birazcık odun toplayayım. Zaten ilkten demir eşyaları aldık. Elmaya ihtiyacım var. Her türlü yemek kaynağı benim için önemli. Çünkü Nether'e gittiğim zaman, ben maden indiğim zaman her zaman Nether'e inerim. Ve şu anda 13 dakika olmuş. İlk bölüme göre gayet iyi bence. Bunu birkaç bölüm yapmayı düşünüyorum. Seri yapmayı düşünüyorum. Yani yapayım mı yapmayayım mı siz söyleyin. Şunu atayım. Kendime bir deriden bir şey yapabilir miyim? Neyse bir tane kask yapayım bari. Tam olsun. Evet. Bence oldu yani. Yemeklerim pişsin. Ben de o sırada ne yapabileceğime bakayım. Kendime bir plan hazırlayacağım. Olmayacak. İki tane fırın her zaman işe yarar. Güzel, tamam. Bu butonu niye yaptım diye sormayın. Çok önemli bir şey. Bunu muhtemelen ikinci bölümde gösteririm size niçin yaptığımı. Ama çok güzel bir amacı var bunun. Bunu görmelisiniz. Yani çok güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden yani anlarsınız. Ben birazcık yemek keseyim. Şu koyunu alayım diyecektim. Koyun silindi. Koyun yok oldu.
Hayda. Neyse. <laughs> Biz de silinmeden hemen geri geleyim. Ay. Bunu almamam gerekiyordu. İkisi de bu da pişmiş. Şunu koy. Birazcık odun iyi olur. Birazcık odunla şöyle yapsam. Şimdi 4 4 yeter. Şunu da koy. Başka bir yapabileceğim bir şey var mı? Evet. Bunlar pişmesini beklerken ne yapabilirim? Birazcık odun kırarım. Böyle. Bunlar pişerken ben de birazcık odun kırayım. Arkadaşlar yemeklerim pişti. Şimdi buraya ineceğim. Buraya kolay bir yöntemle inebilirim. Veya inmeyebilirim. Ama hiç risk almayayım ben. Ben hiç risk almayacağım. Çünkü bunu alacağım. Bir tane mi? Gerçekten. Buradan o da 34. katmandayız. Daha 34. katmandayız. Git başımdan ya. Sizinle uğraşamam. Şunu atayım. Birazcık kömür toplayayım ben. Madenden çıktım. Madende hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Sadece 3 tane demir bulabildim. Neden bilmiyorum ama nedense hiçbir şey yoktu. Ben kendi planımı yaptım. Ben buraya kurulacağım. Ama ilk önce burayı bir düzlesem çok iyi olur ya. Burayı düzleyeyim ben. Evet, ben burayı düzleyeceğim. Daha sonra da gerekeni yapacağım. Şöyle bir tane kürek yapsam.
Bir şey diyeyim mi ya? Ben düzlemeyeyim de koyayım. Böyle olmayacak çünkü. Tarımcılığa başlar mıyım? Başlamam. Yani tarımcılığa başlayacağımı pek sanmıyorum. Bu kısımlara biraz atlayacağım. Çünkü bunlar çok uzun sürecek. Yerin temelini attım ama bir sorun var. Bu tarafa doğru mu yapsam, bu tarafa doğru mu evin şeklini bilmiyorum. Ama denize doğru yapmak her zaman daha iyidir. Evet. Bir envanterimi ben bir düzenleyeyim. Envanter düzenlemeyi ben birazcık takıntılı bir insanım. O yüzden şöyle. Evimin küçük olmasını istiyor muyum? Aslında ev birazcık büyük olsa güzel olur. Çok şekil bir şey yapmayacağım. Şu anda o kadar çünkü malzemem yok. Buradan yapsam iyi olur. Hemen yine odunlara bayağı ihtiyacım olacak. Yakında da hiç odun yok. O yüzden iyi kullanmam lazım. Build'den anlayanlar, yani Minecraft'ı iyi oynuyorum diyenler yorumlara bir dahaki bölümde ne yapmam hakkında bana birkaç ipucu verebilirse sevinirim. Tek kapılı olsa güzel olur. Tamam. Şöyle yapayım. Benim biraz daha oduna ihtiyacım var. Ben biraz malzeme toplayıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir topladım. 36 tane bana yeter diye düşünüyorum. Yetmeye de bilir. Ama muhtemelen az da olsa yeter. Şimdi evimin camlarını büyük olsun istiyorum. Ama çok da büyük olmamalı. 3 boyutunda. Tamam, 3 olsun, tamam. Bu şekilde yapayım.
Hemen böyle yaparsam güzel olur bence. Ev çok güzel olmayacak muhtemelen. Ama şimdilik yapabileceğim bir şey yok. Daha gelişiyorum. Doğru düzgün bir malzemem çok yok. Ama genelde güzel ev yaparım. Yani umarım şöyle oldu bence. Ben bir kat daha çekeyim. Yani sadece zıplayabilmem için. Bazen sıkılıyorum, öyle zıplıyorum. O yüzden biraz kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Evet. Oldu bence. Daha sonra güzelleştirmeler yaparım. Ama yani bilmiyorum. Şu anda nasıl yapabileceğimi bilmiyorum. Hava çok sıcak. Ama sıcak olduğu için de uykum da geliyor. Evet, burayı yaptık. Kötü oldu ya. Biraz bayağı bir kötü oldu ya. Niye böyle oldu anlamadım. Ben bu evi bir güzelleştireyim. Arkadaşlar, bence ev çok güzel oldu. Evim bu şekilde. İçine meşaleler koydum. Birazdan eşyalarımı taşıyacağım. Yemeklerim pişmiştir muhtemelen. Pardon, demirler muhtemelen pişmiştir. Bunları alayım. Biraz sohbet edelim. Burayı nasıl yapabilirim? Buraya dönüktü, evi bu tarafa doğru yaptım. Ama daha ne yapabilirim arkadaşlar? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Çünkü daha ne yapabileceğimi bilmiyorum. Yapabileceğim her şeyi yaptım. Daha ne yapabilirim? Hatta bir tane de sandık yapayım. Ve bum.
Çatısını biraz uğraştırdı. Odun bulmam gerekiyordu. Ha bu arada bunu niçin aldığımı sorarsanız, hani ilk başta yapmıştım ya. İşte bunu bu yüzden yapmıştım. Yani planlamıştım bunları. Ve bum. Bence oldu yani. Çok güzel, mis gibi ev. Ve yarım saat olmak üzere videoyu çekeli ama bence güzel oldu ya. Şuraya da bir tane bahçe yaparım. Yani çiftlik yaparım. Bence çiftlik güzel olur ya. Şunları koy. Yemeği koymayayım. Buğday şu anda gerek duymuyorum. Yani yemek <laughs> sıkıntısı bende şu anda yok gibi bir şey yani. Tamam. Şöyle onarlı. Bir tane maden girişi açarım. Bir bakalım. Bu hayvanı aslında bu hayvanı keseyim. Zaten çiftliği yaptığımda koyacağım. Tekrardan bulacağım. Ama nereden getireceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Evet. Bu bölüm birazcık kısa oldu ama ya. Bayağı bir kısa oldu. Şunu şuraya koy. Şunu da şuraya. Tamam. Yani şu anda yapabileceğimi yaptım. Daha başka bir şey yapamam. Domuzluk. Tamam. O zaman ikinci bölümdeki planım, buraya bir tane çiftlik yapacağım. Buraya düzleyeceğiz. Biraz daha düzleyeceğim. Sonra buraya bir çiftlik gelir. Sadece inek çiftliği olacak. İnek çiftliği kurayım evet ya. İnek mi domuz mu yapmayacağım. Direkt sadece inek çiftliği yapacağım. Ama değiştirebilirim. Şimdilik bu kadar. İkinci bölümde köy bulmaya çalışacağım. Maden girişi yapacağım. Yani ikinci bölümde bayağı bir işim olacak. Ve evet. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve görüşürüz.